Evet arkadaşlar, şu anda akıllı çay bardağı oyununu oynayacağız.
Bilmediğin özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Hadi başlayalım.
Bu sefer kelimemiz sakız.
Evet. Evet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Aynen, aynen katılıyorum sana. Kesinlikle. Bence anne mal sahibi olmak şu anda hiç çalışmasan da bir dairenden kira getirin olsa yani sırtın yere gelmez bu dünyada. Evet, aynen. Bence sana bir şey söyleyebilir miyim? Senin rafındaki evin bile on beş bin lira eder.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak doğru bilmiş miyim?
Umarım sakız demiştir. Bilememiş ya.
Bence on beş eder. Havada karada eder on beş. Hele eşyalı versen daha da fazla eder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum.
Bence
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
eşyalı versen çok güzel bir para getir.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
on
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Rahatlıkla gider. Rahatlıkla.
Ben de onun ne olduğunu bu
Havada karada.
Kalem.
soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Her türlü gider.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Evet, aynen. Ya gayrimenkul. Bak sanatçılar bile gayrimenkul. Gantır gayrimenkul. Bak sanatçılar bile hep kaç tane ev ev. O Emrah Küçük Emrah'ın kaç yerde evi varmış. İstanbul, Antalya, Çeşme, Bodrum hep kiradaymış evleri. Kira getirisi. Yani millet sanatçılar hep eve yatırım yapıyorlar. Kira getirisiyle adam ömrünün sonuna kadar hiçbir şey yapmasa bile yaşarsın yani.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayır ya. Bilememiş.
Bu arada akıllı çay bardağının son hakkı bu.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Eğer bilemezse daha oynamayacağım.
Ne kadar zor sordun ya.
Video bitecek.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şimdi bana bir şans daha versene.
Bilirse video bitmeyecek. Bilerse, pardon, bilerse, bilirse video bitmeyecek.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bilemezse video bitecek.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Pantolon.
Evet, ay bir de orada şey var ya A V M anne, orası çok değerlendi.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
O şey
Bunu bilemezse video devam etmez.
Hadi başlayalım.
oraya. O Vigeland geldi, orası müthiş değerlendi. Müthiş. O alışveriş merkezi açıldıktan sonra olay bitti orada. Bitti. Evet herhalde. Bir de masraf yok. Sıfır maliyet. Fındık. Aynen.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilememiş ya.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle